Evet sevgili öğrencilerim, bugün yedinci sınıf sosyal bilgiler dersi birinci ünitede son konuyu işleyeceğiz. Konumuz e, yine günlük hayatta olduğu için algılayabileceğimiz bir yer. E, özgürüm ama özgürü, özgürlüğümüzün de e, bir sınırı olduğunu ifade eden bir başlık. Özgürüm sorumluluklarımın olduğu yere kadar. Şimdi bu noktada e, biz özgürlük kavramı da tabii ki e, irdelemeliyiz. Özgürlük nedir diye öğrencilerimize sorduğumuzda e, cevaplar geliyor. Bunu e, sınıf içerisinde tartışma ortamında daha da e, güzel yerlere götürebiliyoruz. Bir kere hani bireyin kendi iradesiyle istediği kararları alabilmesi, kendi iradesiyle istediklerini yapabilmesine özgürlük deniyor tanım olarak. Ama tabii insan sosyal bir varlık olduğu için de e, bu özgürlük noktasındaki hakkını kullanırken e, özellikle kendisi dışındakilerin de e, özgürlük alanlarına dikkat etmesi gerekiyor. E, sorunların olmaması lazım. E, toplumsal e, huzuru sağlayan e, bir özgürlük alanının olması lazım. E, hani en azından devlet kriterinde böyle belirleniyor. Sorumluluklarımın olduğu yere kadar özgürlüğümü kullanırım. Bu önemli. Şimdi burada e, kitabımızda görsellerle öğrencilerimizi böyle tartıştırıyoruz. Daha çok da hani kitle iletişim araçlarından hangisi sizin için önemlidir dediğimizde özellikle günümüzde e, telefonlar öne çıkıyor ama tabii ki telefonun da akıllısı daha çok öne çıkıyor. E, hani akıllı telefon olmasaydı bu görselde hangisi öne çıkar dediğimizde orada tabii ki e, anında değişiklikler başlıyor. Kimisi ben e, yine internet üzerinden e, görüşmeler, paylaşmalar yapmak isterdim diyenler oluyor. Ben telefonla görüşmek isterdim diyenler var, telsiz diyen var ama maalesef yazılı iletişim kanalı bayağı bir gerilemiş. Mektubu biraz daha ötelemişiz. Bu noktada tabii bu bireysel bir tavırdır, bireysel bir istektir. Ee, şimdi bir e, ağacımız var. Bu ağaca baktığımız zaman bu bir e, kitle iletişim ağacı. Bu kitle iletişim ağacı bize neyi gösteriyor? İnsanlar e, değişik iletişim araçlarını kullanarak duygularını, bilgilerini e, ya da becerilerini paylaşıyorlar. Şimdi insanlığın e, en başta e, iletişim kurarken kullandığı araçlardan bir tanesi ateşi kullanmış. Yani ateşten dumanlar çıkararak e, diğer kişilere haber gönderme çalışması. Bu uzun e, şey sürekli olan duman ayrı bir mesaj, kesik kesik duman ayrı bir mesaj veya işte e, dumanın yoğunluğu ayrı bir mesaj olarak algılanıyor. Yani karşı tarafa tehlike var işareti vermek için veya karşı tarafa hani bir e, sorun var ya da bir çözüm var, onunla ilgili iletişim için bunu kullanmışlar ama hep mi bu, her zaman mı bu, her yerde mi bu? Değil tabii ki. Biz hani kullanılanları söylüyoruz. <clears throat> Özellikle kuş türünde evcilleştirdikleri hayvanlara e, ayaklarına mesajları bağlayarak, o kağıtlara yazdıkları mesajları bağlayarak, şey bağlayarak e, iletişim kurmaya çalışmışlar. E, tabii ki bu çok nadir olan örnekler. Herkesin yapacağı bir durum değil. Özel durumlarda uygulanan bir yöntemdir. Daha sonra insanlık e, yazıyı icat ediyor. Yazıyı icat etmeden önce zaten hani duvarlara e, yazarak değil de e, resimleyerek iletişim kuranlar vardı. Daha sonra yazı icat edilince işte kil tabletlere, taşlara ya da e, daha sonra e, derilere, kağıtlara yazı yazılarak iletişim e, yayılmaya başlandı. Özellikle matbaanın icadıyla e, yazılanlar yayılmaya başladı. Daha sonra hani hızlandırma süreci başlayacak. Telgrafın bulunması, sonrasında radyo, televizyon, sonrasında bilgisayar, sonrasında akıllı telefonun hayatımıza girmesi, e, iletişimin çeşitlenmesine, kitle iletişim araçlarının çeşitlenmesine, aynı zamanda kitle iletişim araçlarının da e, pratikleşmesine, kolaylaşmasına ve daha güçlenmesine neden oldu, oldu diyebiliriz bu süreçlerle ilgili. Yani önceden bir cep telefonu sadece telefon e, işlevi görürken şimdi cep telefonu kamera, fotoğraf ya da işte e, kayıt altına alma ya da not alma, bilgisayar gibi işlevler de görmeye başladı. Bu yüzden hani kitle iletişim araçlarından etkin kullanıyoruz. E, günümüze geldiğinde bunu da daha güçlü görebiliyoruz. Şimdi tarihsel olarak iletişim araçlarını anlattık, özetledik sevgili öğrenciler. Özellikle günümüze geldiğinde interneti çok aktif kullanıyoruz. İnternetin hani e, tarihi çok uzaklarda değil, günümüze yakın bir dönemde özellikle e, ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmış dokuzda ilk kullanımı ama yaygınlaşması daha da sonraları ortaya çıkıyor. Televizyon bin dokuz yüz otuz altılarda, radyo bin dokuz yüz yirmilerde hayatımıza girdi. Bunlara baktığımızda mesela telefon bin sekiz yüz yetmiş altıda hayatımıza giriyor. Telgraf bin sekiz yüz otuz yedide hayatımıza giriyor. Bütün bu süreçlere baktığımızda hani insanlık tarihi iletişim kurmuş değişik kanallar e, aracılığıyla. Bir tanım sorusu gelebilir veya öğretmenler hani boşluk doldurma etkinliğinde sorabilir veya şıklara koyabilir bunu. İnsanların bilgi alışverişi için kullandıkları araçlara ne denir?
Ee, bazen öğrencilerimiz bunu sınırlı düşünüyor. Yani insanların bilgi alışverişi için kullandığı araç deyince televizyon, bilgisayar, telefon diye tek tek sayanlar var. Oysa bunların tamamını kapsayan bir tanım olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu da ne olacak? Kitle iletişim araçları olacak. Kitle iletişim araçlarının sürecini anlattık. Bu süreç günümüze geldiğinde artık aktif olarak internet üzerinden yoğun bir şekilde kullanılıyor. Hem kitle iletişim araçları çeşitlendi, hem de hızlandı, hem de kolaylaştı. Bu noktada kitle iletişim araçlarının hani yararı, zararı üzerinde de duracağız. Kitle iletişim araçlarının etkileri nelerdir? Kitle iletişim araçlarıyla neler oluyor? Bir de onlara bakalım. Şimdi bir kere bilgi, görüş ve düşüncelerin paylaşılmasını sağlıyor. Yani duygularımızı, düşüncelerimizi paylaşma imkanını kitle iletişim araçlarıyla e, sağlıyoruz. E, sadece bu mu değil tabii ki. Sosyal örgütlenmeyi güçlendiriyor kitle iletişim araçları. Yani bu e, siyasi anlamda olabilir, sosyal anlamda, kültürel anlamda, sanatsal anlamda olur. E, insanların bir araya gelmesini, bir amaç için toplanmasını, o amaca yönelik faaliyetlerde bulunmasını kitle iletişim araçları günümüzde aktif bir şekilde yapıyorlar. E, daha sonrasında kamuoyu oluşturur diye bir bilgi var. Kamuoyunu öğrencilerimiz bazen karıştırıyor. Bilenler tabii ki var. Bu güzel. Kamuoyu e, bir konu hakkında halkın genel görüşüdür, düşüncesidir. Kamuoyu oluşturur. Kitle iletişim araçları halkı bir noktada bir şeyi benimsemesinde, bir düşünceyi, bir fikri kabullenmesinde, bir davranışı uygulamasında etkili oluyor. Mesela pandemi sürecindeyiz. Pandemi sürecinde bir sürü insan zorluk çekiyor. Bu zorluk çeken kitle içerisinde bir tanesi de yaşlılar. Yaşlılarla ilgili bir bakıyoruz. Hemen yaşlılara duyarlılık anlamında kampanyalar oluyor. Evlerine gidelim veya alışverişlerini yapalım diye. Sonra bir bakıyorsunuz sosyal medyada bu yayılıyor bilgi olarak ya da eyleme dökülüyor ve insanlar bunu yaşamına uygulayabiliyorlar. Bu ne demek? Kamuoyu oluştu. Yani önceden insanlar duyarsız mıydı? Değildi tabii ki ama bir harekete geçiren mekanizmanın olması lazım. Bu noktada kitle iletişim araçları bu rolü çok iyi görüyorlar. Bir diğeri, kitle iletişim araçları insanın anlama, anlatma, öğrenme, eğitim görme gibi temel ihtiyaçlarını da karşılıyor. Yani bir konuyu e, anlamadık, e, hemen elimizin altında bir sürü şeyi e, çıkarıp öğrenebiliyoruz, okuyabiliyoruz, izleyebiliyoruz. E, öğrenme ya da eğitim gibi aktiviteleri sağlayabiliyoruz. Şu an benim e, kullandığım bu kanalda olduğu gibi e, size ulaşıyorum ve e, benim bilgilerimi sizin almanızı ve bunu sınavlarda, derslerde, hayatınızda kullanmanızı sağlıyorum. Bir diğeri insan ilişkilerini değiştirip geliştiriyor. Yani e, Sosyal medyanın içerisine girdikten sonra daha çok e, insan diyalogları arttı. E, işte organizasyonlar ortaya çıktı. E, liseden mezun olmuş birbirini göremeyen arkadaşlar e, bir grup kuruyorlar ve o grup birbirleriyle sohbet ediyor. Yılın belli zamanlarında bir araya gelebiliyor. İnsan ilişkilerini değiştiriyor, geliştiriyor ama her zaman da olumlu mu Ersin Hocam Allah aşkına? E, değil tabii ki. Olumsuz yanları da var. İnsan ilişkilerini törpüleyip e, zedeleyen durumları da oluyor. Mesela en önemlisi de aile kurumunda e, eğer yoğun kullanılırsa, kontrolsüz kullanılırsa ciddi anlamda zarara uğratıyor aile ilişkilerini. Yeni davranış ve tutum kalıplarını, görüş ve düşünce akımlarını yaygınlaştırıyor. Yani kitle iletişim araçları e, sayesinde toplumlar artık daha hızlı birbirinden etkileniyor. Bu etki hızlıca yayılıyor. Yeni düşünce akımları, sistemler ortaya çıkıyor. Bunlar kitle iletişim araçlarının temel özellikleri. Bunlar soruya dönüşür mü? Tabii ki dönüşür. Ersin Hocam bunlar nasıl soruya dönüşür diye merak ediyorsanız hemen pratik bir tane çözüm yapalım. Mesela maddeler verir, kamuoyu oluşturur, insan ilişkilerini değiştirip geliştirir, sosyal örgütlenmeyi güçlendirir, bilgi, görüş ve düşüncelerin paylaşılmasını sağlar dedi. Özellikler sıraladı. Bunu madde olarak da verir. Hani bir, iki, üç, işte bunlardan da hani bir, iki, bir, iki, üç diye sorular da sorulabilir. Soru kökü diyor ki verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? Bakıyoruz ilişkilerle ilgili. Sosyal medyayla mı, internetle mi, televizyonla mı, kitle iletişim araçlarıyla mı ilişkili? Buna bakmamızı istiyor. Ee, şimdi kitle iletişim araçları e, konusunu bir önceki slaytta işlemiştik. Baktığınızda da zaten cevap size hemen e, görünüyor diye düşünüyorum. Mesela sosyal medya olamaz mı? İnternet, televizyon olamaz mı? Olabilir ama onlar sınırlı. Bu verilen bütün maddeleri böyle kapsayıcı, kucaklayıcı olan hangisi? Tabii ki kitle iletişim araçları. O yüzden A, B, C şıkkına güle güle diyoruz. Cevap Denizli kitle iletişim araçları. Şimdi bir e, metin var. Onu kısaca özetleyelim. Bununla ilgili sorularımız olacaktır tabii ki. Şimdi e, televizyonlar, radyolar, gazeteler hangisi olursa olsun e, çok sayıda insana aynı iletiyi, haberi aynı anda ulaştırarak toplumda kendilerine bir e, bağlılık oluşturmaya e, çalışıyorlar. Hani bir alışkanlık olsun. E, bu alışkanlık daha sonra insanlar tarafından ihtiyaç olarak algılanıyor. Yani akşam yemek yerken televizyonu açmayan insanlar tedirgin, rahatsız oluyor. Ya bir televizyonu açsanıza diye haber ihtiyacı, dizi ihtiyacı ya da yarışma programını izleme ihtiyacı gibi ihtiyaçlar da ortaya çıktı. Tabii ki e, kitle iletişim araçları ile aktarılan belge niteliği, değeri taşıdıkları için e, doğru bilgi vermeli. Doğru bilgi vermediği zaman insanları, kitleleri yanlış yönlendirip e, yanlış e, sonuçlar da çıkartabiliyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bir kere en önemli sorun ne oluyor? Milli çıkarlara aykırı bir yayın e, toplumsal sorunlara neden oluyor. Mesela bunun için tabii ki milli çıkarlara aykırı yayın kelimesinden ne anlamalıyız? Ben bununla ilgili bir soru sorarım sınavımda. Öğrenciden yorum da isteyebilirim. Mesela milli çıkarlara aykırı yayın e, tanım olarak böyle basit bir şekilde söylersek suça teşvik edici ya da suçlulara destek verici yayınlar milli çıkarlara aykırı yayınlardır. Ee, Ersin Hocam hani niye öyle olsun ki? Milli çıkarlara neden aykırı yayın olsun? Bir kere milli çıkarlar neyle olur? Birlik, beraberlik, bütünlükle olur. Birlik, beraberlik, bütünlük varsa o ülkede siyasi, ekonomik, sosyal, kültürel açıdan o birlik, beraberliğin verdiği güçten kalkınırsınız. O zaman bu birlik ve beraberliği, bütünlüğü bozan her şey milli çıkarlara zarar veren bir şeydir. O yüzden kitle iletişim araçları suça teşvik edici ya da suçlara destek verici yayınlar yapmamalı. E, milli çıkara aykırı davranışların karşısında olmalıdır. Bununla ilgili bir mesela sıcağı sıcağına soru da çözebiliriz. Soruda diyor ki verilen örneklerden hangisi milli çıkarlara aykırı yayına örnek olarak gösterilemez? Şimdi sevgili öğrencilerim, e, soru köklerine lütfen dikkat edin. Soru köklerinde e, öğrencilerimizin bir kısmı mesela buraya çok dikkat etmediğinde bir bakıyorsunuz sınavda yanlış yapmış. Sonra sınavdan çıktıktan sonra aa diyor ben onu gösterilir diye anladım. E, bu noktada soru kökleri bizim için çok kıymetli. E, dört tane örnek var. Demek ki bir tanesi milli çıkarlara aykırı değil. O zaman üç tanesi olumsuz, bir tanesi olumlu. O anlamda bir mantık çıkar. Hemen bakıyoruz. Burada e, soruyla ilişkili maddeyi bağlayın çocuklar. Mesela madde bağımlısı kişinin dizinin kahramanı olarak gösterilmesi e, milli çıkarlara aykırı yayına örnek gösterilebilir mi? Gösterilebilir. Evet, milli çıkarlara aykırı bir durum bu, değil mi? Olumsuz bir yayın. Oradan düşünün. Açık oturuma katılanların argo küfür eşliğinde tartışmaları, yani izleyiciyi düşünmeden, umursamadan böyle bir durum yine milli çıkarlara zararlı. Mesela bir kanalın her hafta bir ilimizi özelliklerle tanıtması, ilimizi bize tanıtıyor. Burada ben şu an bir sorun görmedim ama devam etmeliyim. D'de diyor ki çektikleri fotoğraflar üzerinden kişilik analizi yapan bir program. Çektikleri fotoğraflar üzerinden kişilik analizi yapıyor. Peki bu fotoğrafları hani e, kitlelerden izin alarak mı yapmış? Hayır. Örnek işte sokakta insanların e, alışveriş yaparken, gezerken fotoğraflarını çekiyor ve sonra e, bu tipin duruşu işte daha çok içe kapalı, bu tipin duruşu sosyal gibisinden analizler yapılıyor. E, seyirci kitlesi toplamaya çalışıyor. O zaman baktığımızda e, bunlar milli çıkarlara aykırı e, sorusuna örnek oluyor ama C olumlu olduğu için cevap olarak karşımıza çıkıyor. Sizi alkışlıyorum bu arada.
Şimdi e, tabii ki anayasamızda bizim bir sürü haklarımız var, sorumluluklarımız var, özgürlüklerimiz var. Mesela yirmi altıncı maddede diyor ki herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama, yayma hakkına sahip. Evet, bu hakkımızı kullanabiliyoruz. E, şimdi bu hakkımızı kullanırken kitle iletişim özgürlüğü de e, bizim için destekleyici bir durum oluyor. Yani televizyon, internet, radyo, gazete, dergi bunlardan yararlanıyoruz. Hani düşünce ve kanaatlerimizi sözlü, yazılı, resimli veya başka yollarla tek başımıza veya toplu olarak açıklama, yayma hakkımız var. E bunu neyle yapabiliriz? Kitle iletişim araçlarıyla. Peki kitle iletişim araçlarını kullanmamız için ne gerekiyor o zaman? Kitle iletişim özgürlüğü gerekiyor. Kitle iletişim özgürlüğünün olmasının üç tane temel e, bağlayıcı unsuru var. Bir kere haberlere ulaşabilme hakkımızın olması lazım. Haberleri açıklayabilme hakkımızın olması lazım. Ve haberleri yayabilme hakkımızın olması lazım. Haberlere ulaşılabiliyorsa, haberler açıklanabiliyorsa, haberler özgürce yayınlanabiliyorsa orada kitle iletişim özgürlüğünden bahsedilebiliyor arkadaşlar. Hemen e, devam edelim. Şimdi düşüncelerimizi açıklamakla ilgili bir e, metin vermiş ve orada boşluk var. Düşüncelerimizi açıklamak bizim neyimiz arasındadır? Hemen belki cevapları bulanlar vardır. Tabii ki hak ve özgürlüklerimiz arasındadır arkadaşlar düşüncelerimizi açıklamak. Şimdi yeni bir soru geldiğinde bakıyoruz. Düşünce, bilgi ya da haberi toplum ile paylaşmak neyle oluyor? <clears throat> Kitle iletişim araçlarıyla oluyor arkadaşlar. Eğer hani kitle iletişim araçları varsa biz kitle iletişim araçları sayesinde bunu kullanabiliyoruz. Şu an mesela kitle iletişim araçları bizi rahatsız ettiği için ben hemen telefonun sesini kapattım bu arada. Yani çaktırmamaya çalıştım ama e, siz de sesi duydunuz. E, kitle iletişim araçları sayesinde biz düşüncelerimizi, bilgilerimizi, duyguları, haberleri toplumla paylaşabiliyoruz. E, kitle iletişim araçları bir yerde özgürse o yerde ne vardır arkadaşlar? Demokrasi vardır. O yüzden kitle iletişim araçları demokrasinin vazgeçilmesi olarak görülür. Unutmayın bunu. Ee, bir diğeri demokrasinin temel ilkelerinden bir tanesi nedir arkadaşlar? Ee, tabii bir sürü demokrasinin temel ilkeleri var. Seçim var, sandık var, özgürlük, adalet, eşitlik gibi temel değerler var. Ee, şimdi burada e, seçimler zamanında görüyorsunuz kitle iletişim araçları adaylar için çok önemli oluyor. Yani e, toplumsal hayatın her yönünde artık etkili olduğunu şuradaki bilgilerden de anlayabiliyoruz. Siyasi açıdan, sosyal açıdan, kültürel açıdan, sanatsal açıdan, duygusal açıdan, bilgisel açıdan e, her noktada kullanıyoruz. Kullanırken de tabii ki e, destekleyici yönleri var ama tabii ki zararlı yönleri de olabiliyor mu? Olabiliyor. Şimdi e, kitle iletişim araçlarının olumsuz yönlerinden bir tanesi.
Evet, bize haber geldiği zaman haberlerin yapısı da çok önemlidir arkadaşlar. Bir e, kazan var, haber kazanı, haber tenceresi, artık nasıl tanımlarsak öyle söyleyelim. E, yemeği pişiyor, malzemeye baktığınızda malzeme hiç de böyle iştah açıcı değil. Dedikodusu var, yalanı, skandalı, algıyı değiştiren e, haberler var. O zaman biz buradan şunu anlamalıyız arkadaşlar. Eğer e, haberin malzemesine dikkat etmezsek bizim midemizi bozabilir. Yani e, hani hileli pazar mideyi bozar derler ya. Burada da hileli bir durum varsa bizim zihnimizi bozar. Nasıl e, uygun olmayan malzemelerle yemek yaptığımızda midemizi bozuyorsa, e, uygun olmayan, doğru olmayan, iyi olmayan, güzel olmayan haberlerle e, bizim zihnimizi bozarlar, bozuyorlar. E, o zaman biz ne yapmalıyız? Seçici davranmalıyız, dikkatli davranmalıyız. E, bir bakıyoruz bir kanalda e, haber yapılıyor. O haber e, içerisinde e, hemen hızlıca o haber internetten değişik yollardan yayılıyor. İnsanlar tepki veriyor. Sonra bir bakıyorsunuz akşama doğru bunun gerçeği yansıyor. Diyor hani haber e, gerçek değil. Bu haber uydurulmuş. Veya bazen çok ilginç bir şey oluyor. Dünyanın öbür ucundaki bir resmi e, alıp görselde işte medyada kullanıyorlar ve insanlar tepki gösteriyor. Sonra haberin bir aslı çıkıyor ki bu olay burada değil, dünyanın öbür ucunda olmuş. O yüzden e, kitle iletişim araçları e, halkı tarafsız ve doğru bir şekilde bildir, bil, bilgilendirmekle yükümlüdür. E, eğer bunu yapamıyorsa zaten insanlar e, çelişkiye düşecektir, yanlışa düşecektir. Çelişkiye, yanlışa düştüğü zaman insanlar arasında ayrılıklar, ayrımlar, çatışmalar, bölüşmeler olacaktır. Bu da tabii ki devletin yapısına, milletin birliğine, beraberliğine zarar verecektir. E, milli çıkarlara aykırı bir durum olacaktır. Bu noktada kitle iletişim araçlarının görevi önemli. Aynı zamanda bunları kullanan bizlerin de dikkatli olması, seçici olması önemli. Şimdi e, bir kavram var. Burada az önceki slaytta da geçiyordu aslında. Kitle iletişim araçları kamuoyunda önemli role sahiptir. Kamuoyunda. Daha önce aslında anlattım ama yine de vurgulamam lazım. Sevgili öğrencilerim, bir konu hakkında halkın genel kanaat ve düşüncelerine biz kamuoyu diyoruz. Yani e, halk bu konuda ne düşünüyor? Tepkisi ne? Duygusu ne? İsteği ne? İşte bu noktalar kamuoyu diye algılanmalı. E, kavram olarak karşımıza çokça çıkıyor. Mesela soru, örnek bursluluk sınavına girdiniz. Sorusu hemen hazırda karşımıza geldi. Dedi ki aşağıdakilerden hangisi kamuoyu oluşturulmasına örnek gösterilemez? Soru ne diyor? Kitle iletişim araçlarının en önemli görevlerinden biri de kamuoyu oluşturmaktır. Hemen şıkları tarıyorum. Burada diyor ki kız çocukların okula gönderilmesiyle ilgili afişlerin hazırlanması. Kız çocuklarını göndermeyenler gönderin diye insanları bakın e, bilinçlendirme.
Bu noktada e, teşvik etme gibi bir durum var. O zaman ne oluyor? Kamuoyu oluşturuluyor. B'de diyor ki televizyon programlarında organ bağışı ile ilgili haberlere yer verilmesi. Evet, e, organ bağışı çok önemli bir şey. Organ bağışıyla hayat kurtarılıyor. O yüzden de insanların bunda e, bilinçli olması, aydınlanması, bu noktada hani e, elini taşın altına koyması için bu da bir kamuoyu oluşturma örneğidir. Küçük çocuklar için çizgi filmlerin yayınlanması. Yani burada hani yayınlıyoruz şu olsun bu olsun diye bir ipucu da yoktur. Söylese belki iş değişecek ama çocukların çizgi film izlemesi, burada bir sorun yok şu an. Cevap C gibi duruyor ama D'ye de bakmam lazım. Kız çocuklar için sanatçıların televizyonlarda eğitim kampanyaları yapmaları. Bakın sanatçılar televizyonlarda eğitim kampanyaları yapıyorlar. Yine A'dakiyle benzer bir örnek. Yine kız çocuklarına yönelik bir bilinçlendirme çalışması var. O zaman baktığımızda cevap ne oluyor? Cevap tabii ki C oluyor arkadaşlar. Alkışlıyorum sizi. Sonrasında bir sorumuz geldi. Bir soru geldi. Diyor ki kişinin serbestçe düşünce edinebilmesi, edindiği düşünceleri özgürce açıklayabilmesi, bunları özgürce yayabilmesi, düşüncelerden ötürü kınanma, endişe taşımadan bu hakları kullanabilmesine ne denir? Bakın kavr- temel bir kavram üzerinde durup dönüp duruyor. Ee, bir şıkkı eksilterek verdim. Üç tane seçenek var arkadaşlar. Kitle iletişim özgürlüğü, düşünce özgürlüğü ve sorumluluklarımız şıklarda var. Şimdi serbestçe düşünmeliyim, düşündüklerimi dile getirmeliyim. Bunları yaparken işte engellenmemeliyim vurgusu bizi daha çok neye yönlendiriyor? Düşünce özgürlüğüne gönderiyor. Yani e, televizyon, internet, telefon üzerinden kitle iletişimle ilgili bir vurgu yok. Ya da sorumluluklarımız, hani sonuçları gözeterek davranışlarda bulunmamızla ilgili bir vurgu da yok. Daha çok neyle ilgili? Düşüncelerimizi ifade etmeyle ilgili. Bu yüzden düşünce özgürlüğü kavramı da hani soru üzerinde tanımlamış olduk. Şimdi görseller yorumlanır. Görseller yorumlamayı seviyorum. Öğrencilerin hani e, düşünce kanallarına bir bakmak da güzel oluyor. Nasıl yorumlar çıkarıyorlar diye. Bir kere hani bilgi alma hakkının gerçekleşmesi için düşünce özgürlüğünün yanında kitle iletişim özgürlüğünün de olması lazım. Birbirine çok bağlı, destekleyici. Çünkü düşünüyoruz, düşündüklerimizi yaymak istiyoruz. Kitle iletişim araçlarına ihtiyaç vardır. Ya da birileri düşünmüş, bize düşündürtmek istiyor, tartışmak istiyor, konuşmak istiyor. Bunu neyle yapar? Kitle iletişim araçlarıyla. O yüzden kitle iletişim araçlarının özgürlüğü demokrasinin de e, varlığını gösterir. Birbirleriyle bağlantılıdır. Eğer e, demokrasi varsa hani özgür düşünce ortamı vardır. Özgür düşünce ortamı varsa kitle iletişim araçlarında özgürlüğü vardır diyebiliriz arkadaşlar.
Şimdi e, kitle iletişim özgürlüğünün sınırlandırılması bazı koşullarda gereklidir. Yani o ne ala özgürüm, e, televizyonu, radyoyu, gazeteyi, kamerayı istediğim gibi kullanıp istediğim şeyi yapabilirim mi? Hayır tabii ki. Orada durmamız lazım. Orada duracaksın. Niye? Çünkü özel hayat diye bir şey var. Özel yaşam. Özel yaşamın tanımında hemen, hemen tabii ki kendimizle ilgili olduğu için güzel cevaplar geliyor arkadaşlar. Özel yaşam kişinin sadece kendisine ait olan ve başkalarının bilmesini, görmesini, görüntülemesini istemediği hayatıdır. Bana özel. O yüzden özel hayatın gizliliğine özen gösterilmesi gerekiyor. Eğer buna e, dikkat edilmiyorsa işte orada kitle iletişim özgürlüğünde sınırlanmalar oluyor. Kişinin dokunulmazlığının devamı niteliğinde olan bir diğer temel hak özel yaşamın gizliliği hakkıdır. Hemen bir e, kitabımızda metin vardı. E, bir ünlünün e, haberi olmadan e, fotoğrafları çekiliyor, sonra yayınlanıyor, sonra mahkeme süreci oluyor ve mahkemede e, tekzip, yani haberi düzeltme, özür dileme şartıyla ve ünlü kişiye tazminat, yani o sürecin karşında para ödenmesi e, sonucunda mahkeme e, kararını vermiş oluyor. Demek ki bakın öyle elimizi kolumuzu sallayarak istediğimiz gibi e, kitle iletişim özgürlüğünü de kullanamıyormuşuz. Özel hayata dikkat etmemiz gerekiyormuş. Bu görselde de bu metinde de anlamamız gereken nokta burası değerli arkadaşlar. Şimdi e, eğer böyle durumlar olursa, yani e, kitle iletişim araçları yoluyla bizim özel hayatımızda e, zarar veren bir durum oluşmuşsa bir kere düzeltme ve cevap hakkı diye bir şey vardır. Bunun da mahkemelerde işte süreci vardır alınan kararlarla. Bir diğeri konut dokunulmazlığı hakkı. Yani kimsenin konutuna dokunulamaz ama e, bunun da bir şeyi vardır, aması var. Yani mesela milli güvenliğimizi tehdit eden bir durum varsa o konuta girilebiliyor. Kamu düzeninin, genel sağlığın, genel ahlakın veya başkalarının hak ve hürriyetlerinin korunması veya suç işlenmesinin önlenmesi sebepleriyle usulüne uygun olarak verilmiş bir karar varsa, bu karar kimin kararı? Hakim kararı tabii. Bu karar varsa e, o zaman hani oraya girilebiliyor ama onun dışında e, hiç kimsenin konutuna dokunulamaz, eşyalarına dokunulamaz. Bu da bizim haklarımızdandır. Bir sorumuz var sevgili öğrencilerimiz. Sona doğru geliyoruz. Sorumuzu çözelim. E, bir gazeteci ünlü bir sporcunun tatilde izinsiz olarak fotoğraflarını çekmiş. Fotoğraflarını çekmiş. Çizerim altını. Ayrıca fotoğrafı kullanarak sporcunun kaza geçirdiği şeklinde yanlış haber vermiş. Hmm, yani kaza geçirmemiş ama kaza geçirdi diye bir haber yapmış. Yanlış bir haber. Burada iki tane bize ipucu var. Soru kökü diyor ki bu gazeteciyle ilgili olarak E, verilen durumlardan hangilerini ihlal ettiği söylenebilir? İhlal etmiş, uymamış çocuklar. Yani haklarımızdan e, uymadıkları varmış. Mesela konut dokunulmazlığı, özel yaşamın gizliliği, doğru haber alma hakkı. Bakıyoruz buradaki e, verilen metinde konutla ilgili bir bilgi var mı? Yani konutuna girmiş, konutunda şunu yapmış, konutunda böyle olmuş diye bir durum var mı? Yok. O zaman ben mesela ne olur? Biri çıkarırım. Biri çıkarırsam zaten <laughs> cevaplar direkt geliyor çocuklar. Bu da taktiktir. Mesela bir gitti. B'de bir gitti. D'de bir gitti. Geriye ne kaldı? iki ve üç kaldı. Özel yaşamın gizliliği var mı? Var. İzinsiz fotoğraflarını çekmiş tatildeyken. Özel yaşamın gizliliğini ihlal etmiş. Doğru haber alma hakkını ihlal etmiş mi? Evet. Kaza geçirmemiş ama kaza geçirdi diye haber yapmış. O zaman iki de var, üç de var. Cevap ne oluyor doğal olarak? C şıkkı oluyor. Alkışlıyorum sizi. Evet değerli öğrencilerim. Bir ünitemizin sonuna geldik. Ünitemizin dördüncü konusu da bitti. Dördüncü konu bitti. Bundan sonra tekrarları çok yoğunlaştıracağız. Doğal olarak ünitemizle ilgili bol soru çözeceğiz. Bilgilerin akılda kalmasını sağlayacağız. Başarılar diliyorum. İkinci ünitede görüşmek üzere.